Yeni bir T Y T konu anlatımına hoş geldiniz. Konumuz sayı çözümlemesi veya diğer ismiyle basamak analizi. Fazlaca karşımıza çıkan bir üniteden bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi dörtte iki, iki bin yirmi üçte iki tane olmak üzere daha önceki yıllarda da yine birer birer oldukça fazla sayısı var. Yani T Y T için. E bu iki buna benzer olarak A Y T'de de karşımıza çıktığını görüyoruz. Temel bir konudur. Uzun bir konu değildir. Kolay bir konudur. Dikkat edilmesi gereken şey bu konuda basamak kelimesi geçiyorsa bilin ki bu ünitedendir. Yani A B iki basamaklı diyorsa onu on A artı B şeklinde ya da A B C üç basamaklı diyorsa onu yüz A artı on B artı C şeklinde açıyor olmak, bu kadar bir bilgi bile bizim için bayağı bir iş götürür. Şimdi konumuzun anlatımını şöyle yapalım. A B C üç basamaklı bir sayı kabul edelim. Burası malum biliyorsunuz birler basamağı. Burası onlar basamağı. Burası da yüzler basamağı olarak isimlendiriliyordu. O zaman A B C sayısı gördüğümüz zaman A çarpı B çarpı C olarak düşünmeyeceğiz bunu. yüz A artı on B artı C. Peki nereden anlayacağım ben? Söyleyecek bana. A B C bir şey demiyorsa A çarpı B çarpı C demektir. A B C üç basamaklı diyorsa budur. Yani açılımı bu şekilde yapılacaktır. Benzer şekilde A B iki basamaklı sayısı diyorsa da on A artı B şeklinde açarız. Konuyla ilgili ki söyledik bunu. Konuyla ilgili bilmemiz gereken üç tane formül demeyeyim artık, pratiklik diyelim. Karşımıza çokça çıkan üç durum var. Biri A B iki basamaklı sayısının rakamları yerleri değiştirilerek toplanıyorsa B A artı o olur. on A artı B'den on B artı A'dan on bir A artı B şeklinde artık formülize edilmiş diyebiliriz çokça çıka çıka karşımıza. A B eksi B A da aynı şekilde on A artı B'den on B artı A'yı çıkarınca dokuz A eksi B geliyor. Bu da A B C'nin her birinin her bir basamakta birer kere dolanmasıyla. Yani buradan ne geliyor? yüz A, yüz on A, yüz on bir A yapıyor. Aynı şey B için. Şuradan yüz B, on B, bir B daha yüz on bir B şeklinde karşımıza yüz on bir parantezinde A artı B artı C şeklinde geliyor. Bunları bilmekte fayda var. Zaten dediğim gibi başka da konu anlatım yok. Direkt bundan sonra örneklere geçiyoruz. Soru tipi, yani burada bir sınıflandırma biraz zor. Her ne kadar bilgilerimiz çok az olsa da soru tiplerinde bir sınıflandırma yapılması zor. Ee, sorular üzerinde yapacağımız şey sayıyı açmak. Ee, bazen dört işlem daha kolay olabiliyor. Bazen sayı çözümlemesi daha kolay oluyor. Bunu şimdi sorular üzerinde irdeleyelim. İlk sorumuz şu şekilde. Çok kısa bir konu olduğunu tekrardan gördünüz. Yani büyük ihtimalle yine yirmi dakikalık bir video çekimiyle bitecektir. on sorumuz var. A ve B birer rakam olmak üzere A B ve B A iki basamaklı sayılardır. Buna göre A B artı B A toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi A B artı B A vermiş bize. Bunları bilmediğimiz için açacağız. Ne dedik? Basamak kelimesini gördüğümüz zaman burası onlar basamağı, burası birler basamağı. Aynı şekilde burası da birler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı. Toplarsak bunları on bir A artı on bir B geliyor. on bir parantezini alırsak demek ki sayımızın on birin katı olması gerekiyor. Hangisi on birin katıysa cevabımız olacaktır. on birin katını alıyoruz. on birin katı doksan dokuz, dokuz katı. on birin biliyorsunuz bölünebilme kuralını artı eksi kuralını da sağlıyoruz. Artı eksi artı. Toplarsak artıları iki bir daha üç. üç eşit oldu. Bu da on birin katı. Aynı şekilde dört artı beş eksi bir artı. Toplamları beş sağladı. Burası sekiz bir daha dokuz sağladı. Bu da sağladı. Aa, hepsi on birin katı bunun. Ha, demek ki başka bir hinlik var. Nereden olabilir? Yani ya en küçük ya da en büyük de olabilir. Şimdi en küçük A artı B, buradaki değer on birin katı dedik ya. Burası dokuz olabilir, mantıklı. Başka işte on olabilir, on bir olabilir. Burası gider gider nereye kadar gidebilir? En fazla dokuza dokuz, on sekiz olabilir. Rakamları birbirinden farklı demiyor. on sekiz olabilir. on sekizde on biri çarparsak on sekiz kaydırarak yazıyoruz malum on sekizde. Toplarsak bunları sekiz, dokuz, bir. O zaman en fazla maksimum yüz doksan sekiz olur. on birin katı yüz doksan sekiz hem de dokuz, dokuz. iki yüz dokuz da on birin katı ama artık ne olmuş oluyor? Biri rakamlıktan çıkıyor. dokuz yerine başka büyük bir değer kullanmak lazım ki dokuzdan büyük bir rakam yok. O yüzden şaşırtmalı bir soru. Cevabımız ne? Cevabımız şöyle çerçeveleyeceğim. iki yüz dokuz olamaz. Olamaz arıyoruz. Birinci örneğimiz bu şekildeydi. İkinci örneğimize bakalım. üç basamaklı altı K M sayısı iki basamaklı K M sayısının otuz bir katıdır diyor. Buna göre K artı M toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? altı K M eşittir. K M sayısının otuz bir çarpı K M, şöyle çarpı yazalım. Artı otuz bir katıdır. Artısı yok. otuz bir katıdır diyor. Peki bunu çözeceğiz. Şimdi çözelim bunu. Ne yapacağız? Açacağız. İfade, ifademizi açmamız lazım. Şöyle ki altı yüz yüzler basamağı artı on K artı bir M eşit olmalı. otuz bir içeriye açıyorum. on K artı M. Şu dağılmayı yapacağım. altı yüz duruyor. Artı on K duruyor. Artı M. Burası ne yaptı? üç yüz on K artı otuz bir M yaptı. Şimdi K'yı buraya çekelim. üç yüz K. M'yi yine buraya çekelim. otuz bir M'den bir M çıktı. otuz M eşittir altı yüz. Bunların her biri otuza bölünebiliyor. Böleyim. Burası ne geldi? on K artı M geldi. Burası da yirmi geldi. E on K artı M ne demek? K M sayısı demek. Demek ki K M sayısı yirmi, yirmiymiş. E bize K M sayısını sormuyor. K ve M'yi oluşturan rakamlar toplamını istediği için cevabımız Bolu geliyor.
Üçüncü örneğimize bakalım. Üçüncü örneğimiz A B C birer rakam. A B iki basamaklı bir sayı olmak üzere diyor. A B iki basamaklı sayısından A artı B artı C toplamı çıkarılınca kırk üç geldiğine göre diyor A nedir diyor. Açalım yine. A B iki basamaklı sayısını açıyorum. Nasıl? on A artı B. Sonra şu eksiliği dağıtıyorum her birine. Eksi A, eksi B, eksi C eşittir kırk üç. Götürenler var mı? Baktım B'ler götürdü. on A'dan bir A çıktı, dokuz A. C'yi karşı tarafa attım. kırk üç artı C geldi. Şimdi C'ye öyle bir değer vereceğim ki kırk üç ile toplayınca dokuzun katı olacak. dokuzun katları dokuzun beş katı kırk beş. kırk üçe yakın olan değer. Demek ki C'ye iki vereceğiz. Burası ne gelecek? beş olacak. B bu durumda önemli değil. Çünkü B her halükarda gittiği için B herhangi bir değeri alsa da bu eşitlik bozulmuyor. Buradan A'yı beş olarak buluyoruz ki zaten neyi istiyor bizden? A'yı istiyor. C'yi de istese C'yi de bulabiliriz. B'yi bulamıyoruz. Ya burada ne olabilir? Mesela şey sorabiliyorlar. Ee, kaç tane A C sayısı yazılabilir? Tam bir tane de kaç tane A B C sayısı yazılabilir deseydi mesela. A B C sayısı yazılabilirsin. Burası beş iki olduğu için B burada her değeri alabileceğinden nereye kadar? dokuza kadar on tane değer yazılabilir. Halbuki bir tane C, bir tane A değeri olmasına rağmen. Soru üzerinde böyle irdelemek her zaman bize getirisi fazla olur. üç basamaklı bir doğal sayının sağına üç yazılarak dört basamaklı A doğal sayısı elde ediliyor. Aynı sayının soluna bir yazılarak dört basamaklı B doğal sayısı elde ediliyor. Buna göre A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dediğini yapalım. üç basamaklı bir sayımız olsun. O sayımızı bilmediğimiz için X, Y, Z diyeceğim. A, B, C dediği için. Sağına üç yazılıyormuş. Yazdık. Sayımız ne oldu? A doğal sayısı oldu. Daha sonra bu sayının X, Y, Z sayısını bu sefer soluna bir yazacağız. O zaman bir X, Y, Z oldu. Bu da ne oldu? B oldu. Bunların toplamlarının buranın otuz altı yetmiş altı yani üç bin altı yüz yetmiş altı olduğunu söylüyor. Şimdi bu toplamayı yapabiliriz. Nasıl yapacağız? Yani toplama çıkarma çarpma ünitesinde söyleyeceğiz. Bunları alt alta yazarsak bayağı bir işimize yarar. Yani burayı altı, burayı yedi, burayı altı, burayı üç şeklinde yaparsak otomatikman buradan x'in iki, x iki ise y'nin dört, y dört ise z'nin üç, z üç ise sağladığını görüyoruz. Yani bu durumda x, y, z sayısı rakamlar toplamını istediğine göre iki, dört, üçmüş. Yani altı, dokuz şeklinde bulabiliriz. Ama bir başka çözüm yolu da, yani konumuz gereği onu da söyleyeyim. Her ne kadar çözüm burada çok uzatıyor ama A sayısını bin x artı yüz y artı on z artı üç diye düşünüp artı diğerini de bin artı yüz x artı on y artı z eşittir üç bin altı yüz yetmiş altı şeklinde işlemler yapılarak da çözülebilir. Ama ben burada dediğim gibi bu metodun daha kolay olduğunu gösterdim size. Geçiyorum.
üç basamaklı A B C ve iki basamaklı A B sayılarının toplamı beş yüz on sekizmiş. Buna göre A artı B artı C toplamı nedir diyor. Şimdi burada da deminki yaptığımız gibi bir çözüm yolu var. Ayrıca sayı çözümlemesi de var. Burada sayı çözümlemesini yapacağım. A B C sayısı ile A B sayısını toplamışız. beş yüz on sekiz gelmiş. Şimdi şöyle yapalım. Açalım ifadeyi. yüz A artı on B artı C. Diğeri de on A artı B eşittir beş yüz on sekiz. Burada şimdi toplamamızı yapalım. yüz A, on A daha, yüz on A, on B, bir B daha, on bir B artı C eşittir beş yüz on sekiz oldu. Şimdi üç bilinmeyen var burada. A, B, C var. Bu normalde bir denklem olsaydı bu denklemi biz çözemezdik. A, B, C'ye herhangi bir değer veremezdik. Ama bu denklem değil. Sonuçta bunlar birer rakam. Şimdi rakam olunca durum farklı oluyor. Yani siz kalkıp mesela buraya yedi değerini veremiyorsunuz. yedi verirseniz yedi yüz yetmiş yapar. Buranın negatif olması lazım. Veya buraya siz kalkıp bir değerini veremiyorsunuz. yüz on yapar. Buranın dört yüz küsur olması lazım. Ya B ve C'ye zaten maksimum verebileceğin değerler dokuz. O yüzden şöyle bir çözümümüz var. Bu çözümün ben çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. A'ya öyle bir değer veriyoruz ki beş yüz on sekize çok yakın ama geçmeyen bir değer oluyor. dört uzak dört yüz kırk, altı geçiyor altı yüz altmış, beş veriyorum beş yüz elli. beş de geçiyor dört veriyorum dört yüz kırk. dört yüz kırkı çıkarıyorum. sekiz, on birden yedi çıktı yetmiş sekiz. Şimdi aynı olayı burada yaşayacağız. B'ye öyle bir değer vereceğim ki yetmiş sekize çok yakın ama geçmeyen bir değer olacak. yediyi görmüş olmamız lazım buradan yetmiş yedi. C'ye demek ki kala kala ne kalıyor? bir kalıyor. Bu durumda A'mız dört, B'miz yedi, C'miz birmiş. Yani sayımız A B C sayımız dört yüz yetmiş birmiş. Rakamlar toplamını istiyordu. yedi, on bir, on iki C şıkkı geliyor. Bu çözüm önemli bir çözüm. Bunu arada bir kullanacağız. Ama tabii rakam olma şartı var. Basamakla yani üç basamak, iki basamak dediği zaman ancak kullanabiliyoruz. Bir başka sorumuz. üç basamaklı dört A B sayısı iki basamaklı B A sayısının on üç katından yedi fazla diyor. De-, denklemi oluşturalım. dört A B sayısı iki basamaklı B A sayısının on üç katından yedi fazlaymış. Bu durumda A artı B nedir? Açıyoruz. dört yüz artı on A artı B. İçeriye açıyorum. on B artı A çarpı on üç artı yedi gelecek. Burasını yine yazıyorum. dört yüz artı on A artı B. Burayı dağıtıyorum. yüz otuz B artı on üç A artı yedi. Şimdi harfler bir yere, sayılar bir yere. yediyi karşı tarafa attık. Karşıya atarsak üç yüz doksan üç oldu. B'yi çektik. yüz yirmi dokuz B oldu. A'yı çektik. üç A oldu. Bunlar her biri üçün katı olan sayılar. üçe bölelim. İşlemimiz daha kolay olur. üçe bölersek burası yüz otuz bir. Burası kırk üç B. Burası da A oldu. Şimdi aynı olayı yapacağım yine bakın. Bu mantık önemli demiştim. Burada B'ye öyle bir değer vereceğim ki kırk üç ile çarpınca yüz otuz bire yakın ama geçmeyen bir değer olacak. Ee, dört versem yüz altmış yapar. üç versem kıl payı geçmiyor herhalde. yüz yirmi dokuz yapıyor. Buna iki kalıyor.
iki kalınca da B ve A'yı bulmuş oluyoruz. O zaman B ve A iki, B B üç olduğuna göre toplamlarını istediğinden cevap beş geliyor. Buranın çarpımı ne yaptı? yüz yirmi dokuz yaptı. üç kere üç dokuz, üç kere dört on ikiden. Geçiyorum. Başka bir sorumuz. Rakamları birbirinden farklı. Yüzler basamağındaki rakam ile birler basamağındaki rakam yer değiştirdiğinde bu sayının sayı değeri dört yüz doksan beş artıyor diyor. Yani sayımız A B C iken sayımızı C B A yaparsak sayı dört yüz doksan beş artıyorsa demek ki o sayıdan dört yüz doksan beş çıkarırsak eski sayımıza ulaşacağız demektir. A B C dedim sayımıza. O sayının birler ve yüzler basamağını yer değiştirdim. Bu durumda sayı arttığı için geri eşitlemek için çıkardım. Şimdi şöyle yapalım. A B C'yi buraya alalım. dört yüz doksan beşi buraya atalım. dört yüz doksan beş eşittir C B A eksi A B C. Ne olacak buradan? dört yüz doksan beş eşittir. Burayı açıyorum. yüz C'den bir C çıktı. doksan dokuz C. on B'den on B çıktı. Bunlar birbirini götürdü. bir A'dan yüz A çıktı. doksan dokuz A. doksan dokuz parantezini alırsam C eksi A çarpı doksan dokuz dört yüz doksan beş gelecek. Her tarafı doksan dokuza böleyim. C eksi A'yı bulmak istiyorum. C eksi A buradan beş sonucuna ulaştık. Şimdi C eksi A beşten yorumlar yapalım. Şöyle C eksi A eşittir beş. Neler olabilir? A, B, C rakamları birbirinden farklı diyor ve üç basamaklı diyor. O yüzden siz A'ya kalkıp sıfır veremezsiniz. Burada sıfır başa geleceğinden sorun olur. O zaman bir vereceğiz. beş fark olması için altı olacak. B ne burada? B serbest. Yani B'ye ne verirsen ver sağlıyor. Ama tabii rakamlar birbirinden farklı olduğu için buradan B değeri sıfırdan başlayarak sıfırdan da farklı demiyor. Birbirinden farklı diyor. biri alamaz, iki alıyor, üç alıyor, nokta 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 altıyı alamıyor, dokuzu alıyor. Yani on tane rakamdan ikisini alamadığı için sekiz değer alıyor. O zaman sekiz tane buradan var. Sonra ikiye yedi olabilir. Ve sekiz değer de buradan olacak. Aynı şekilde B sıfır, bir, üç, dört gibi değerler alacak. üçe kaç fazlasıydı? beş fazlasıydı. sekiz. Bir sekiz değer buradan daha gelecek. dörde dokuz. Bir sekiz daha değer gelecek. Bunların toplamı kadar değer gelecektir. Yani toplamda otuz iki tane farklı değer alacaktır. B'den bağımsız olarak. Ama burada neyi unutmayalım? Rakamlar birbirinden farklı dediğini unutmayalım. B o değerleri alamıyor. Serbest olsa da. Cevap Edirne otuz iki. sekizinci örneğe geldik. A, B, C, D ve A, C, B, D dört basamaklı birer sayıdır diyor. Bu iki sayının farkı altı yüz otuz olduğuna göre B ve C rakamlarının arasındaki fark mutlak değerce kaçtır diyor. Bu iki sayı arasındaki fark altı yüz otuz dediğin için yani büyüğü hangisi küçüğü hangisi bilemiyoruz. O zaman birini büyük kabul edelim. Buradaki mutlak değer mutlak değer ünitesindeki mantık değil. Yani büyükten küçüğü çıkar mantığı burada. A, B, C, D'den A, C, B, D'yi çıkaracağız. Böyle kabul ettim. Diğeri de kabul etsem aynı cevap olacak. Zaten eksili de yok şıklarda mutlak değer olduğu için. Açacağım ifadeyi. bin A artı yüz B artı on C artı D. Burayı da açıyorum ama eksiği dağıtıyorum. bin A eksi yüz C eksi on B eksi D. Neye eşit? altı yüz otuz eşit. Şimdi işlemimizi yapalım. bin A'dan bin A çıktı, gitti bunlar. Başka artı D eksi D'yi de götürdü. Elimizde ne var? yüz B'den on B'ye çıkması var. doksan B. Başka on C'den yüz C'nin çıkması var. Eksi doksan C eşittir altı yüz otuz. Önce kolaylık olsun şuradan birer sıfır atalım. E bir de dokuza bölelim bunları. Bu durumda B eksi C yedi geliyor. E zaten onu soruyordu. Mutlak değer C. Mutlak değerini alsak cevap yedi gelecektir. Cevap Denizli. Geçiyorum dokuzuncu örneğimize. A ve B rakamlarından oluşan iki basamaklı A B sayısı rakamlar toplamının x katı. B A sayısı rakamlar toplamının y katı olduğuna göre diyor. X artı y toplamı nedir? Şimdi şöyle yapacağız. A ve B sayısından oluşan A B sayısı için rakamlar toplamının rakamlar toplamını yaparsak ne yapar? A A B sayısı rakamlar toplamının, yani A artı B'nin A artı B'nin x katına eşitmiş. Diğeri B A sayısı rakamlar toplamının y katına eşit diyordu. X artı Y istiyor. Yani burayı topla diyor. Toplayalım. A B artı B A eşittir. Bunlar aynı ifade. A artı B X artı B artı A, ama ben A artı B yazıyorum. Sonuçta toplamının değişme özelliği var. Neden? Çünkü A artı B parantezini alacağım. Burayı açalım. on A artı B artı on B artı A eşittir. A artı B parantezinde burası X artı Y geldi. Ortak parantez aldım. Burada ne var? on A bir A var. Yani on bir A var. Burada ne var? B, on B, on bir B var. Ne eşit? A artı B, X artı Y eşit. A artı B'ler gitti. X artı Y'yi soruyordu. Direkt olarak cevabı ne bulduk? on bir olarak bulmuş olduk. Güzel bir soru. Bol harfli soruda hiç sayı yok ama cevap sayı çıkıyor on bir olarak. Geldik son sorumuza. A ve B rakamlarından oluşan her biri en az iki basamaklı olan yirmi tane sayımız var. Bu şekilde verilmiş. Bunlardan her birinin birler basamağındaki rakam sayısal değer bakımından bir küçültülür. Onlar basamağındaki rakam bir büyütülür, büyütülürse bu on sayının toplamı ne kadar artar diyor. Bu da çokça karşımıza çıkan bir soru tipi. Bazen de hatta sonuç ne olarak değişir diyor. Artarı azalırı da oluyor. Yani atıyorum şıklarda iki yüz artar var, iki yüz azalır var, değişmez var. Bir de artar azalır da buluyor. Burada artacağını kendi söylemiş ki söylemesi de buluruz. Buradaki iş, işin en başta ilk hilemiz her biri en az iki basamaklı olan yirmi tane sayı dese de ben bir tane sayı için yapacağım bunu. Sonucu yirmi ile çarpacağım. Yani yirmi ile çarparak bulacağım. E bu durumda zaten otomatikman yani şıklarda yirminin katı olması gerekiyor diye şu şık, şu iki şık otomatikman gidiyor zaten yirmi tane sayı olduğu için. Ama tabii yine üç şık bize çözüm yolu değil. Ne yapacağım? üç basamaklı bir sayımız var. Her birinin birler basamağındaki rakam Her birinin birler basamağındaki rakam sayısal değer bakımından bir küçültülecek. Burayı bir küçültüyoruz. Onlar basamağındaki rakamı bir büyütüyoruz. Her birinin en az iki basamaklı diyor. Ben üç basamaklı aldım. Burası önemli değil. Demek ki burası işe girmiyor. İki tane sayımız var. Öyle iki basamaklı gibi düşünüyoruz artık. Yani yüzler basamağı çünkü değişmiyor yani alsak da her biri en az iki basamaklı dediği için. Onlar basamağı bir artıyorsa sayımız on artar. Çünkü onlar basamağı onar onar artar, onar onar azalır. Birler basamağı bir azalacağı için bir. Demek ki bir sayımız dokuz. Artı dokuz olduğu için artı dokuz artar. Artar bu anlamda dokuz artıyor. Ortada yirmi sayı vardı. yirmi ile çarpacağım. yirmi ile çarparsam yüz seksen artı çıkacak. Demek ki artıyor. Kaç artıyor? yüz seksen artıyor. Demek ki cevabımız, sayımız yüz seksen artar olacak. Yani cevabımız Ceyhan olacaktır. Böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.